Saygıdeğer arkadaşlarım, bu kaçak ve de haram saray avadesi, yani A K P'giller avadesi, ilçe başkanlıklarından başlamak üzere, belediye il yöneticilerinden başlamak üzere tamamı bir gün bu adliyelere gelecekler. Aşırdıkları trilyonlarca dolarlık kamu malının ve vatana ihanet etmelerinin ve Kuvayi Milliyeci atalarımızın, Mustafa Kemal'lerin, İnönülerin, Albay Reşatların, Binbaşı Nazım Beylerin ve silah arkadaşlarının kurdukları laik cumhuriyete karşı işledikleri suçlardan dolayı bir bir hesaba çekilecekler. Siz gençler buna tanık olacaksınız. Bundan kaçışları olmayacaksınız. Bizleri bu tür davalarla, yargılamalarla korkutmaya çalışıyorlar. Buna imkan var mı ya? Bizi zamanında işkenceci sapık cellatlar korkutamadı. Bizi on iki Eylül'ün faşist diktatörlükleri idamla yargılayıp tepemizde yağlı urganları saldırır, sallandırırken korkutamadı. Tayyipgillerin bu saldırıları ancak bir karganın bir kartalı korkutabilmesi ne kadar mümkünse ancak o kadar mümkündür. Bir tarla sıçanının bir aslanı korkutabilmesi ne kadar mümkünse işte o kadar mümkündür. Bizi tarihte hiçbir güç yargılayamaz. Cezalandırabilir, idam edilebilir, kalleş pusularda katledebilir ama yargılayamaz. Biz Kuvayi Milliyeci atalarımızı, vatanımızı ve halkımızın çıkarlarını savunuyoruz. Hangi güç bizi yargılayabilir? Buna kimin gücü yetebilir? Şaşarım böyle gafilliklere. İşte bugün de buraya geldik. Tayyipgilleri zamanın el verdiği ölçüde bir bir suçlarını ortaya koyarak yargıladık arkadaşlar. Biz sadece fetva vermeyiz. Sadece konuşmayız. Biz söylediğimizi yaşarız.
Bizi kimse korkutamaz. Bu bakımdan eninde sonunda onlar buralara gelecekler ve yargılanacaklar arkadaşlar. Buna hepiniz genç arkadaşlar olarak tanık olacaksınız. Biz ömür merdiveninin son basamaklarına geldik. Belki o günü görmeyeceğiz. Ama bayrağı teslim ettiğimiz genç yoldaşlarımız ve bizi izleyen, bize saygı duyan tüm gençler buna tanık olacaklar. Bir suç örgütünü yargılıyoruz biz. Bir vatan satıcısını yargılıyoruz biz. Ege'de yirmi adamızı ve iki kayalığımızı Yunanistan'a kendi eliyle teslim eden bir vatan hainini yargılıyoruz biz. Evet arkadaşlar, bizi kimse korkutamaz, yargılayamaz. Her seferinde biz onları yargılarız. Halkız, haklıyız, yeneceğiz.
Halkız, haklıyız, yeneceğiz. Halkız, haklıyız, yeneceğiz.